Biz kadınlar artık rakamların bizi korkutmadığının farkındayız. Çünkü güzellik dünyası bizim için var gücüyle çalışıyor. Bu görevi başarıyla sürdüren markalardan biri de 40. yılını kutlayan Lierac. Biz de markanın 40. yaşından ilham alarak kadınların 40 yaşla ilgili hislerini araştırdık. Sonuç o ki hepimiz aynı dili konuşuyoruz ve tıpkı Lierac gibi birbirimizi çok iyi anlıyoruz.
Bu sene Eylül'de 40 yaşımı doldurdum. Açıkçası itiraf etmem gerekir ki öncesi biraz zor oldu. 40 mı? Bir büyük geldi 40 yaş olarak.
40 yaştan korkmuyorum. Yoksa korkuyor muyum? <laughs>
40 yaş korktuğum kadar yokmuş.
Aslında 30 ile 35 pırırı çok çabuk geçti. 35 ile 40 arasında biraz galiba sindirerek gidiyorum. Son 2 sayıyorum 40'a. Galiba insanların ömürleri uzadı. Çünkü güzel beslenip güzel şeyler kullandığımız için cildimize de. Dolayısıyla 40 artık yeni 30 bence.
40 yaş çok uzak geliyor gerçekten. Ama yaşlanmaktan korkmuyorum diyebilirim.
Her şeyin aslında yaşı çok farklı. Bana akıl yaşımı sorun 5, ruh yaşım 10, efendime söyleyeyim metabolik yaşım belki daha farklı. Fiziksel yaşım da var. Yani zaman aslında kafamızda.
30 yaşında olması gerekenler, 30 yaşında insanların seni gördüğü işte artık evli olmalısın, bir tane çocuğun olmalı gibi durumların artık değiştiğini düşünüyorum. O yüzden aynı şekilde 40'lar için de söylenen mottoların ben 40 yaşına geldiğimde çoktan şimdikiden beri daha fazla değişeceğini düşünüyorum.
Kırklar beni korkutmuyor. 40'lı yaşlarda biz kadınların iyice olgunlaştığını ve kendilerini bulduklarını düşünüyorum.
40'lı yaşlara doğru giderken aslında iyi bir hazırlık gerekiyor. Tatile gidermişiz gibi belki de bir bavul yapmak gerekiyor. Çünkü hayatı üçe böldüğüm zaman gelişme, duraklama ve gerileme olarak üçe ayırabiliyorum. Gelişmeye baktığım zaman bu 20'li yaşlara kadar devam ediyor ve burada yapılacak en güzel tavsiye sade kalmak. Duraklamaya baktığım zaman da 40'lı yaşları alıyorum içine. Bu aslında önemli dönem çünkü gerilemeye girmeden ne yaparsak yanımıza kâr.
40 yaşıma girdiğimde aslında yaptığım, iyi ki yapmışım dediğim çok şey var. En önemlisi iyi ki makyajımı temizleyerek yapmışım. İyi ki concealer'a alışmamışım. Çünkü bir alışınca bir daha başka türlü kendine bakamıyorsun.
En iyi yaptığım yatırım kendim için herhalde güneşten korunmak oldu. Açık tenli olduğum için güneşe karşı gerçekten hassasiyetim var. Mutlaka yüksek koruma faktörlü bir cilt kremiyle özellikle yüzüm için kullanmadan güneşe çıkmıyorum.
Aslında öncelikle spor. Spora çok önem veriyorum. Kaslarımı mümkün olduğunca çalıştırmaya uğraşıyorum.
Benim kendi adıma 40 yaşına kadar yaptığım en büyük yatırım gerçekten cildime iyi davranmam, iyi bakmam.
Ciddi bir temizlik, yeteri kadar peeling ve nemlendirme.
Baktığımız zaman çok güzel örnekler var, çok güzel 40 yaş örnekleri var. Mesela benim örnek aldığım, zevkle izlediğim Cate Blanchett muhteşem bir kadın. Göz çevresi kırışıklıklarla dolu olmasına rağmen çok güzel bir havası var ve bence bunu bozmadığı için de hala o güzelliğini ve elegan havasını koruyabiliyor.
Aslında 40'lı yaşlar için annem de çok doğru bir örnek. O da cildine çok iyi baktığı için hiç yaşıtı gibi göstermez. Annem gibi olmak isterim tabii ki.
Elizabeth Hurley'i sayabilirim. 40'larının sonuna gelmiş ve hala hakikaten çok hoş, çok cazibeli kadınlar bunlar.
Gwyneth Paltrow, gerek sadeliği, gerek duruşu, gerekse doğallığı açısından çok beğenerek takip ettiğim bir Hollywood yıldızı diyebilirim.
Açıkçası yani yaşıyla barışık, çizgileriyle mutlu ama iyi görünmekten hoşlanan, enerjisi bitmemiş bir kadın olmayı diliyorum.
Geldiğim yaşta da tabii ki çizgilerim var ama onları seviyorum.
40 hiçbirimizin korktuğu kadar kötü bir yaş değil, çok büyük de değil. İnşallah 80'i de görürüz. O yüzden 40'a hazır girelim, 40'ı çok sevelim.
40'lardan korkmamıza gerek yok. 50'ler geliyoruz, bekleyin.